Şöyle vuralım. Her tarafa. Ha Ege yılbaşı ağacı. Oha! Burada bir ödül var. Arkadaşlar bu ne ödülü? Bir tane ödül aldım Ege. Ege sen altın ödül aldın mı? Ege.
Ha?
Altın ödül aldın mı sen? Ege. Şurada altın ödül vardı. Ege azıcık bağırarak konuş. Tamam mı? Tamam mı Ege? Ege bağırarak konuş. Bağır bir.
Aa!
Ha, evet öyle bağır. Yardır arabam yardırıyor. Yardırıyor. Nerede şu yılbaşı ağacı ya? Sen benim yanıma gel. Arkadaşlar. Ben senin yanına geliyorum. Sen beni takip et.
Aa, kırıyorum. Kırayım o zaman. Aa, patladım ben.
Ana market. Kırıl kırıl. Hani ben çok büyük olduğum için burası ha. Yardır yardır burayı. Market değilmiş ki lan bu. Başka bir şeymiş. Oh. Hemen kırıl şöyle.
Ya bana bir yeni özellik geldi.
Ne?
Kartopu.
Aa arkadaşlar Ege'ye kartopu atma özelliği geldi. Sen neredeysen senin yanına geleceğim. Şu şeyi öldüreyim. Aa bu adamda da kartopu atma şeyi var sanırım. Özelliği.
Ama bir tane.
Ha, bir tane. Şimdi şuraya kıralım.
Ha,
Ana Ege.
ne oldu?
Benim bir yanıma gelsene.
Ne oldu? Sen neredesin?
Ortada yılbaşı ağacının oradayım.
Geliyorum.
Yılbaşı ağacının nerede olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam gel o zaman. Biliyormuş. Ege hani bağıracaktın?
Abi geliyorum.
Ha geliyormuş artık.
Geldim.
Bak Ege. Ege. Aa, bak bu ödülleri toplayacağız. Bak bu ödüllerden 12 tane bulacağız, tamam mı?
Ha.
Karşıda lazerli bir yer var, görüyor musun?
Evet.
Oraya gideceğiz işte şimdi.
Oradan nereden gideceğiz ki? Şu adamı yiyeyim ben.
Sen o adamı ye, ben de bu adamı yiyeyim. Kellesini kopardık.
Adam. Ya, çiğ çiğ yerim valla, çiğ çiğ.
Dur arkadaşlar, ilk önce arkadaşlar bu adamla bir test yapacağım.
Alamıyorum. Ya ben bu adamı alamıyorum. Ah.
Bunu lazere atacağım, ölecek. <clears throat> Ölmedi arkadaşlar. Ölmediyse <clears throat> biz de ölmeyiz.
Şunu ben alayım bakalım. Ölürüm.
Ölmeyebiliriz.
Ölürüm.
Aa, öldük be. Oha. Sömürdü bizi. Ben ilk baştan...
Ya tabii ölürüm.
Sen gelme Ege, orada bekle. Oraya girme...
Arkadan gideceğim.
Oraya girmenin bir çözümünü bulacağız. Ege ile arkadaşlar.
Şu adamı bari o
Oha! Bu nasıl bir özellik be? Abi, adam çok güzel bir özellik bulmuş. Neyse. Şöyle.
Ben de hemen ev kırıyorum. Ben kırdım. Tamam.
Altın ödüllerden bulmamız gerekiyor. Kesin lazerli yerin içinde ödül. Sen niye boş boş dolaşıyorsun?
Uy attım.
Sen boş boş dolaşma. Öl.
Ben adamları atıyorum.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. <clears throat> Bu videonun bir sonraki videosunun aynısından gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sen bana vurdun. Arkadaşlar bekleyin. Gelen intikamımı alacağım arkadaşlar.
Alamazsın.
Alırım belki. Neyse ya, seninle uğraşmayacağım. Şunu öldürelim.
Ben ev kıracağım. Ev.
Yani ev kır arkadaş, ev kırsın arkadaşlar Ege. Bekleyin, ben buranın içine girmenin bir yolunu bulacağım. Sonra videoyu bitiririz.
Ben de gidiyorum.
<coughs> Ana arkadan mı girilmiyor?
Gidiyordum. Neye gidilmez?
Hiçbir yer yok ki.
Ne gidiyorum?
Ana yanlışlıkla geldi. Ege bir lazerlere girip ölsene.
Ya!
Ne oldu?
Neden ki?
Ya işte videoyu bitireceğiz.
Ne olmuşum?
Ay gel, ödül buldum, gel. Öl gel. Ege öl gel, ödül buldum.
Dur. Öldüm. Öldüm mü? Nerede? Aa, oradaymış.
Evet, burada ödül var.
Hızlıca alayım bari.
Ben de alacağım. Aa.
2 tane buldum ya. Sonunda.
Biraz daha bulmamız gerek.
Aa, bir tane daha buldum. Şurada da var.
Aa evet oradalar arkadaşlar, biz görmüyormuşuz.
3 tane aldım.
Ya birisi bana vuruyor sürekli ya.
Şu marketi kıralım, çok nefret ediyorum.
Evet. Bekle Ege, ben de kıracağım. Yiyeceğiz o marketi.
Aa, bir tane daha buldum.
<laughs> Anam harbiden. Senin kaç tane var? Benim 4. Kır kır kır.
Kır kır gitmem. Ya!
İntikam.
Ya ben de intikam alacağım ya. Ya bana ne ya? Ben de intikam alacağım.
Ben neredeyim biliyor musun?
Burada.
Hayır.
Şurada bir. Şuradan alabilir miyim?
Marketin yukarısındaydım.
Ha?
Ama şimdi indim. İndim.
Sen bittin. Gel buraya. Aa.
İğne vurdu. Neyse.
Ya abi ya. Öyle sıkmıyor.
Şu adama vur. Şu adama vur.
Ben bittim. Ya abi ya.
Ben vurmadım, o adam vurdu. Yemin vallahi ben vurmadım. O adam vurdu Ege. Bu adama saldırın, koş. Niye saldır şu adama? Kardeşime kimse vuramaz ulan. Lan Ege sen beni mi vuruyorsun?
Sen değilsin. Aa, kameraman.
Ben vurmadım. Lan Ege benim dövem var.
Ana. Merak etme. Al, al, al. Neyse öldürdüm abi onu. Aa, o da beni. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Öldürdüm abi. Aa.
Ege vur vur vur. Kalksın vur.
Burada kalk. Ben bunu öldürüyorum. Ben de. Ben bittim.
Kalk Ege.
Cesetini
Ege yanlışlıkla sana kartopu attım. Ege yanlışlıkla.
Ay, öldürdüm.
Helal. Dur dur.
Aa, bomba. Şu adamı bir kutusu yapayım. Ya kim bana vuruyor ya?
O Ege adamı öldür. Vurdum.
Gel buraya.
Bak bana nasıl vuruyorsun sen?
Gel buraya gel. Gel. O bomba patladı.
Hadi koş koş koş.
Benim ayaklarım buz gibi oldu vallahi.
Benimki de hadi koş. Şu marketi bitirelim.
Benim ayaklarım baksana mavi oldu buz gibi.
Evet gördüm. Ege bir yanıma gelsene. Bir yanıma gel gel.
Sen neredesin?
Arkandayım. Arkana bak.
Ha.
Ben buradayım.
Burada mı?
Yan yana gel. Lan yanıma gel Ege. <laughs> Ya vurma. Ya Ege bak vurma, yanıma gel hadi videoyu bitireceğiz. Uf Allah'ım ya.
Ama
Bak vurma.
tamam.
Hadi gel yanıma gel.
O ne? Ya.
Sen vuruyorsun, vuruyordun.
Hadi vurmayacağım. Bak ben vurmayacağım. Vallahi vurmayacağım.
Vururum, sen buna vuruyordun. Hadi bu sefer gerçekten bitiriyoruz.
Ama ben sana bir kere vurdum.
Hadi gel artık ya. Neyse. Ya Ege yeter.
Ya sen de bana vurdun ya. Oh bir şey buldum, mor bir şey.
Nerede?
Mor bir şey.
Aa bunu mu buldun?
Ya.
Hadi gel artık ya. Vurma. Yeter. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.
Vallahi ben buldum.